Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce bu sene Şampiyonlar Ligi'nde hangi iki takım finale çıkar? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Uzun zamandır Lazio'dan ayrılacağı konuşulan Vedat Muriqi, La Liga ekiplerinden Mallorca'ya transfer oluyor. Ayrıca Kosovalı golcü transfer görüşmelerini sonuçlandırmak için İspanya'da. İtalyan basınından yer alan habere göre Muriqi, sezon sonuna kadar Mallorca'da kiralık olarak forma giyecek ve Mallorca'nın oyuncuyu satın alma opsiyonu bulunacak. İsmi transferde C S K A Moskova, West Bromwich ve Saint-Étienne gibi Avrupa kulüpleriyle anılan futbolcuyla Fenerbahçe'de ilgileniyordu. iki bin yirmi yılında Fenerbahçe'den ayrılarak Lazio'ya transfer olan Muriqi, İtalyan ekibinde beklenen performansı gösteremedi. Bu sezon on beş maçta forma giyen futbolcu gol dahi atamadı. İngiltere Premier Lig'de yükselişe geçmek isteyen Everton bir yandan teknik direktör arayışlarına devam ederken bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. The Athletic'te yer alan habere göre Everton, Manchester United'da süre almakta zorlanan ve takımdan ayrılması beklenen Hollandalı futbolcu Van de Beek'i sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna katmak istedi. Everton'da yeni teknik direktörün kim olacağı merak edilirken Fabian ve Doucouré'nin sakatlıkları nedeniyle yirmi dört yaşındaki Van de Beek'in takımın ara transfer dönemindeki önceliklerinden biri olduğu belirtiliyor. yirmi dört yaşındaki genç yıldızla bir başka İngiliz ekibi West Ham United'la ilgilenmiş ve Manchester United'la görüşmelerde bulunmuştu. Manchester United'da bu sezon forma şansı bulmakta zorlanan yıldız oyuncu on dört maça çıkarken bir gol atma başarısı gösterdi. Beşiktaş'tan iki bin on yedi on sekiz sezon devre arasında yirmi iki milyon euro karşılığında İngiliz ekibi Everton'a transfer olan Cenk Tosun yaşadığı ağır sakatlıklar nedeniyle Premier Lig'de umduğunu bulamadı. Kulübüyle yol ayrımında bulunan A milli futbolcu için son olarak Acun'un takımı Hull City devreye girdi. Sezon sonu kontratı sona erecek olan golcü futbolcu için girişimlerde bulunan İngiltere ikinci Lig ekibine Cenk Tosun'dan olumsuz yanıt geldi. Ayrıca Cenk Tosun'un kariyerine Premier Lig'de devam etmek istediği biliniyor. Şota Arveladze yönetiminde ilk maçında Swansea City'yi iki sıfır yenen Hull City, Fenerbahçe'nin futbolcusu Allahyar'ı kadrosuna katmak üzere. Allahyar'ın transferiyle ilgili Şota Arveladze sağlık kontrollerinden geçti. Muhtemelen pazartesi günü bize katılacak dedi. iki bin yirmide Fenerbahçe'den Zorya'ya kiralık olarak transfer olan futbolcu Ukrayna ekibinde elli maçta on yedi gol atıp yedi de asist yapmıştı. Transferi kısa süre içinde açıklanması beklenen Allahyar, Hull City'nin Swansea City'yi iki sıfır yendiği karşılaşmayı Acun Ilıcalı ile birlikte tribünden takip etti. Marca Liverpool'un pazartesi günü transfer dönemi kapanmadan önce Porto'nun kanat oyuncusu Luis Diaz'ı transfer etmeye çalıştığını doğruladı. Liverpool yakın zamana kadar Tottenham'a gitmesi beklenen Kolombiyalı milli oyuncu için sürpriz teklif vermeye hazır. Portekiz'den gelen raporlar Liverpool'un on beş milyon euro ekstra bonuslarla birlikte toplamda kırk beş milyon euroluk bir teklif vermesi yönünde. Fakat henüz bir anlaşma sağlanmış değil. Kırmızılar ilk önce Diaz'ı yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istiyordu. Ancak Tottenham Kolombiyalı oyuncuya ilgiyi arttırınca Kırmızılar buna mecbur kaldı. Yakın zamanda Liverpool'un yeni sportif direktörü olacak olan Julian Ward, Ayrılan Michael Edwards'ın yardımıyla müzakerelere öncülük etti. Diaz şu anda Arjantin için Dünya Kupası elemelerinde mücadele ediyor ve hala üstesinden gelinmesi gereken birçok engel var. Ancak Kırmızılar bu anlaşmayı başarırsa bu Tottenham'a büyük bir darbe olacak. Diaz bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Porto adına Liverpool'a karşı iki kez oynadı ve Liverpool her iki maçı da rahat bir şekilde kazanmasına rağmen scoutların ondan etkilendiği anlaşılıyor. Kendisini iyi bir ligde yeterince kanıtlamış olan yirmi beş yaşındaki futbolcu hala gelişime açık bir oyuncu olarak görülüyor. Porto'da ağırlıklı olarak sol kanatta oynadı. Fakat gerekirse diğer pozisyonlarda da oynayabilir. Diaz'ın gelişi doğal bir şekilde Minamino ve Origi'nin geleceği hakkında şüphe uyandırdı. Ayrıca Minamino, Leeds ve Monaco'nun ilgisini çekti ve Liverpool uygun bir teklif gelirse onu satmakta istekli olacak. Aynı şey Newcastle ve Atalanta'da dahil olmak üzere bir dizi kulübün listesinde yer alan Origi için de geçerli. Belçikalı şu anda diz sakatlığından iyileşme sürecinde ancak Şubat ayının başlarında antrenmanlara geri dönmesi gerekiyor. Bununla birlikte Origi'nin sözleşmesi Haziran ayında sona erecek. Defans oyuncusu Phillips ise Newcastle, Watford ve Burnley'nin yanı sıra İtalya ve Almanya'dan da teklifler aldı. Liverpool yirmi beş yaşındaki oyuncu için on beş milyon sterlin talep ediyor. Katalan devi Barça Traore transferini resmen açıkladı ve yirmi altı yaşındaki oyuncu İngiltere'de geçen yedi yılın ardından çocukluk kulübüne dönmüş oldu. Premier Lig'de formunu oldukça geliştiren Traore, dönüşümünün ardından çocukluk kulübüyle yeniden buluşmuş oldu. La Liga'da zor dönemlerden geçen Barça, Ferran Torres transferinin ardından Premier Lig'den yeni bir yıldızı daha kadrosuna katmış oldu. Barça Traore için Wolverhampton'a herhangi bir ödeme yapmayacak. Ancak oyuncunun maaşını ödeyecek. Satın alma opsiyonunu elinde bulunduran Barça, opsiyonunu kullanmak istemesi durumunda Wolverhampton'a otuz milyon euro ödeyecek. Traore'nin Wolverhampton'la Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Haaland'ın geleceği bilinmezliğini korumaya devam ediyor. yirmi bir yaşındaki Borussia Dortmund'un forveti, Barça, Real Madrid ve Manchester City dahil olmak üzere neredeyse tüm Avrupa kulüpleri tarafından oldukça yoğun talep görüyor. Ancak menajeri Raiola'nın sağlık durumunun kötü olması transferin ilerlemesini engelledi. Raiola'nın sağlık durumu hakkında çok az bilgi bulunuyor. Ancak Diario As'ın haberine göre Raiola on iki Ocak'ta Milano'daki San Raffaele Hastanesi'nde ameliyat oldu ve görünüşe göre bir hafta sonra tekrar hastaneye kaldırıldı. Dortmund Bundesliga'nın kış tatili sırasında Haaland'ın geleceğinin çözüleceğini ummuştu. Ancak beklediğini bulamadı. Borussia Dortmund Haaland'ın gelecek sezon planlarını yapmak için yıldız oyuncunun niyetini bilmek istiyor. Raiola'nın hastalığı, Haaland'ın Nike'la olan sözleşmesini yeni yılla birlikte sona erdirmesi nedeniyle sponsorluk anlaşmasında da sorunlara neden oldu. Puma sezon başına net sekiz milyon euro karşılığında ona sponsor olmayı teklif etti. Adidas da yarıştaki iddiasını koruyor.
Marca Barça'nın Dortmund'un golcüsü Haaland'la yaz transfer döneminde sözleşme imzalamak için yüz milyon euro toplama planı içinde olduğunu duyurmuştu. Benitez'le yolların ayrılmasının ardından Fenerbahçe ile yollarını ayıran Vitor Pereira ile masaya oturan ancak taraftarların Portekizli teknik direktöre tepkileri nedeniyle geri adım atan Everton yönetimi kulübün efsane ismi Wayne Rooney'den de olumsuz cevap aldı. Ayrıca Rooney derbideki görevini sürdüreceğini belirtti. Everton yönetiminin menajeri aracılığıyla kendisinden bir randevu talebinde bulunduğunu aktaran Rooney bu teklifi kabul etmediğini söyledi. Everton altyapısından yetişen Rooney genç yaşta A takıma yükselmiş ve İngiltere'nin en önemli hücum oyuncularından birine dönüşmüştü. Everton için forma giydiği yetmiş yedi karşılaşmada on yedi gol atan efsane isim iki bin dörtte Manchester United'a transfer olmuş ve kulüp tarihinin en golcü oyuncusu olmayı başarmıştı. Premier Lig zaferlerinin yanı sıra Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da yaşayan Rooney iki bin on yedide Everton'a geri dönmüş ve bir yıl forma giymişti. iki bin on dokuzda oyuncu antrenör olarak katıldığı derbide Philip Cocu'nun ayrılmasının ardından görevi devralan genç teknik direktör bu sezon yirmi bir puanı silinen takımını ligde tutma savaşı veriyor. Galatasaray'ın bir numaralı ön libero adayı Amadou Diawara, Türkiye'ye gelip gelmeme konusunda kararsız. Roma'dan ayrılmaya hazırlanan yirmi dört yaşındaki Gineli orta saha oyuncusu, ülkesinin Afrika Kupası'ndan elenmesiyle İtalya'ya dönecek. Serie A ekiplerinden de teklif alan genç futbolcunun detaylı bir değerlendirme sonrasında son sözünü söyleyeceği belirtiliyor. Galatasaray yönetimi ise Diawara'nın bir an önce İstanbul'a gelerek takıma katılmasını bekliyor. Diawara ile bir kez daha görüşecek olan Sarı Kırmızılılar oyuncuyu ikna ederek transferi tamamlama hedefinde. Fenerbahçe kanat bölgesini Freiburg'da kariyerini sürdüren Sallai ile güçlendirmek istiyor. yirmi dört yaşındaki oyuncu bu yıl Alman ekibinde on dokuz maça çıkarken bir gol atıp bir de asist yaptı. Oyuncunun menajerlik şirketi ise Rogon. Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç döneminde bu şirketin birçok oyuncuyu kadrosuna kattığı biliniyor. Macar Yıldız geçtiğimiz haftalarda Fenerbahçe'nin antrenman fotoğrafını alev atarken Fenerbahçe'yi de takibe aldı. Attila Szalai'nin vatandaşı olan Sallai için genç stoperin de devreye girdiği ve Fenerbahçe'ye gelmesi yönünde talimat verdiği öğrenildi. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gözüken Sallai kariyerinde çıktığı yüz doksan dört maçta yirmi yedi gol atarken yirmi bir de asist yaptı. Devre arası transfer dönemi Süper Lig için çok fazla hareketli geçmedi. Fakat yine de hamle yapanlar mevcut. Bunlardan biri olan Başakşehir, Beşiktaş'ın orta sahası Salih Uçan'ı kadrosuna kattı. Başakşehir yirmi sekiz yaşındaki orta sahanın kiralandığını duyurdu. iki bin yirmi birin yaz aylarında Alanya'dan bedelsiz olarak transfer edilen Salih Uçan, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Beşiktaş formasıyla beklentileri karşılayamadı. Siyah beyazlı formayla ilk on bire girmekte zorlanan deneyimli orta saha tüm karşılaşmalarda toplamda on beş maça çıkabildi. Uçan söz konusu on beş mücadelede gol veya asist yapamadı ve şimdi Başakşehir'de formunu ileriye taşımanın hedefinde. Başakşehir'in transfer haberleriyle devam edelim. Bir dönem Galatasaray forması da giyen Olympiakos'un Nijeryalı futbolcusu Onyekuru'yu kiralamak için girişimlere başladığı belirtiliyor. İstanbul ekibinin yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusunu sezon sonuna kadar kiralamak istediği ve görüşmelerin sürdüğü ifade ediliyor. Genç oyuncu iki bin on sekiz yirmi bir yılları arasında üç dönem Galatasaray forması giydi. Onyekuru bu sezon Yunan ekibiyle çıktığı yirmi bir maçta bir gol atıp bir de asist yaptı. Yeni teknik direktör Domenech Torrent'in de talimatı sonrası kaleci arayışına hız veren Sarı Kırmızılar'da birçok isim gündeme gelmişti. Fanatik'in haberine göre Galatasaray, Barcelona B takımından Inaki Pena ile anlaşmaya varmış durumda. Ayrıca habere göre herhangi bir kiralama bedeli ödenmeyecek ve sezon sonuna kadar anlaşma sağlandı. yirmi iki yaşındaki kalecinin yakın zamanda İstanbul'da olması bekleniyor. Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Torrent, Barcelona B takımında Guardiola'nın yardımcılığını yapmıştı. Barcelona'da A takımla henüz resmi maça çıkmayan genç kalecinin piyasa değeri üç milyon euro.